Hücrelere bilgi girilirken her hücreye gelecek bilgi aynı ölçüde olmayabilir. Bu durumda bazı sütunlar dar, bazıları ise geniş olabilir. Ya da bazı satırlar yüksek, bazı satırlar dar olabilir. Bunu çözmek için hücrelere girilen bilginin genişlikleri ya da yüksekliklerinin ayarlanması gerekmekte. Excel'de bazı verilerin düzgün ya da hiç görünmesinin sebebi sütun genişliğinin veya satır yüksekliğinin az olması. Sütun genişliklerini ayarlamak için fareyi sütun başlığının sağındaki çizgiye getirip fare sağa sola ok şeklindeki ekrandaki gibi imleç görünümüne geldiğinde çift klik yapmak ya da sol düğme basılı tutularak sağa doğru ya da sola doğru sürükleyerek sütun genişlikleri ayarlanabilir. Bir başka yöntem ise sütun başlığı seçilir, sağ klik yapılır, sütun genişliği seçilir ve istenilen genişlik değeri girilerek ayarlama yapılabilir. Sayfa ilk açıldığında satır yüksekliği 15'tir. Sadece bir satırın yüksekliğini ayarlamak için fare ile satırın altındaki kenarlıktan tutarak istenen yüksekliğe erişilinceye kadar sürüklenir. Ekranda beliren imleç satır yüksekliği ayarlamında kullanılmaktadır. Satır yüksekliğini değer girerek de ayarlayabilirsiniz. Bunun için ilgili satır seçilir, sağ tuş yapılır, satır yüksekliği seçilir. Burada yine istenilen değer girilerek satır yüksekliği ayarlanabilir. Birden fazla sütun veya da satır seçimi için şu adımları izleyebilirsiniz. Eğer birden fazla sütun seçmek istiyorsak faremizin sol tuşu basılı tutarak seçim işlemini gerçekleştirebilir. Eğer ardışık seçim yapmak istiyorsak, örneğin B, C, D, G, H gibi kontrol tuşu basılı tutarak sütun başlıkları tıklayabilirsiniz.
Satırlarda sıralı ya da ardışık seçim yapabilirsiniz. Eğer sıralı seçim yapmak istiyorsanız farenizin sol tuş basılı tutarak aşağı ya da yukarı kaydırarak seçim yapabilir. Eğer ardışık seçim yapmak istiyorsanız diyelim ki 8. 10. 12. 13. 32. 33. gibi ardışık seçim yapmak istiyorsanız yine farenizin sol tuşunu kontrol tuşu ile birlikte klikleyerek seçimler yapabilirsiniz. Çalışma sayfanızda bulunan tüm hücreleri seçmek için fareyi satır ve sütunların kesişme noktasına getirip sol klik yaptığımızda ya da klavyemizden Ctrl A tuşlarına birlikte basarak tüm hücreleri seçebilirsiniz. Yeni bir çalışma sayfasına başlarken tüm hücrelere aynı özelliği uygulamak, formatlamak, tüm sütunların genişliğini ya da tüm satırların yüksekliğini ayarlamak gibi işlemleri tüm hücreleri seçerek çok kısa sürede ve kolayca yapabilirsiniz.